Koronavirüsün vurduğu ülkelerin neredeyse hepsinde ne sıkıntısı var? Solunum cihazı sıkıntısı. Binlerce hasta solunum cihazı olmadığı için can verdi. Artık hiçbir ülke ne cihaz satıyor ne de bu cihazların yedek parçasını, yani bu cihazları yapacak parçaları bile cihaz yapmak istiyorsanız kendiniz üretmek zorundasınız. Türkiye bu imkansızlıkların içinde kendi yerli solunum cihazını yapmayı başardı. Projenin başındaki isim Baykar Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar bu imkansızı nasıl başardıklarını Kanal D Haber'e anlattı. Oraya gittim, cihazların yapım sürecini yerinde gördüm. Gerçekten geceleri gündüzlerine karışmış bir şekilde bu cihazları zamanında yetiştirebilmek için çalışıyorlar. Ayrıca cihazın nasıl çalıştığını ve özelliklerini de bizim için anlattı. Cihazı zaten şu anda görüyorsunuz. Bir şeyin de altını çizeceğim. E, bu şu anda test aşamasında olan cihaz. O yüzden önü açık. Onu da söyleyelim ve izleyelim. Buyurun.
Herkes tam bir seferberlik haliyle çalıştı.
Bu yüzde yüz yerli mi? Yüzde yüz yerli.
Rekor sürede aslında üretime gidildi. Bütün dünya bunun peşine düştü.
İnanç ve binlerce hastaya nefes olma umudu olmasaydı imkansızdı. Türk mühendisleri gecesini gündüzüne katarak başardı. Tüm dünya şimdi yerli solunum cihazının peşinde.
Talep var mı yurt dışındaki ülkelerden?
Çok inanılmaz talep var.
Koronavirüs salgınının vurduğu Avrupa ülkeleri yeterli solunum cihazları olmadığı için hasta seçmek zorunda kaldı. Binlerce hasta sırf bu yüzden öldü. Aynı duruma düşmemek için yerli solunum cihazına sahip olmak önemliydi.
Bir tarafta kriz var. Cihazları kimse hiçbir yerden alamıyor. Çok hızlı üretilmesi lazım. Bir yandan bir de hiçbir yerden parça bulamıyorsunuz. E parçaların da yerlisini yapmak lazım. Hastanelerde çalışan sağlık çalışanlarımıza hem şükranlarımı hem de dualarımı iletmek istiyorum. Onlar bize ilham oldular.
Yerli dört firma Baykar, Arçelik, Aselsan ve Biosys Biyomedikal kolları sıvadı. Projenin başındaki isim Türkiye'yi insansız hava araçları kategorisinde lider ülkelerden biri yapan Selçuk Bayraktar'dı.
Biz istiyoruz ki bu savunma sanayindeki derinlik diğer bütün sivil alanlara da yayılsın var.
Aslında bu da bir çeşit savunma oldu bu süreçte. Çünkü aslında bu da bir savaş. Yani normal bildiğimiz savaşlara benzemiyor ama bir hastalıkla dünyanın savaşı bu da.
Aynen.
Dünyadan teknoloji desteği yok, parça tedariği yok. En önemlisi de zaman yoktu. Tüm bu yoklukların arasından sıyrılan, kenetlenmiş bir ekip vardı.
Dünyanın dev ülkelerinin, dev ekonomilerinin çöküşler yaşadığı, çaresiz kaldığı bir ortamda bu cihazı bu şekilde üretip hastanelerimize koyup ve biz ülkemizde yeterli miktarda, hatta bundan fazla bile olması, ya bu çok ciddi anlamda çok olumlu bir psikoloji.
Bu aslında yüzde yüz milli tasarım. Rekor sürede aslında üretime gidildi. on beş gün içinde ilk seri imalat prototipi çıktı.
Yerli solunum cihazı koronavirüs hastalarına uygun tasarlandı. Yani diğer solunum cihazlarından daha kullanışlı.
Bu hastalığa yönelik, kovid on dokuz hastalığına yönelik özel bir tedavi Modu vardı. Belli bir basınca çıkıyor, ondan sonra diğer basınca geçiyor. Tam da kapatmıyor akciğeri. Ekrandan dokunmatik kontrol ediyorsunuz siz. Bir şey olduğunda da size ikaz veriyor.
Bu özellikleri sayesinde dünyadan yerli solunum cihazına yoğun talep var.
Günde herhalde en az üç dört ülkeden aranıyor. Yani Batı ülkeleri hepsinden geldi. Asla unutulmayacak şey bu cihazın teknik özellikleri değil. O verilen mücadelenin hangi gönülle, hangi ruhla verildi.
Türkiye'nin hedefi kendi ihtiyacını karşıladıktan sonra tüm dünyaya nefes olmak. yüz yerli solunum cihazı Başakşehir Şehir Hastanesi'nde kullanılmaya başlandı. Mayıs ayına kadar beş bin solunum cihazı üretilip hastanelere dağıtılacak.
Bundan sonra biz kendi yerli solunum cihazımızı kendimiz üreteceğiz. Yani bu arada az önce yerli solunum cihazı haberimizi ekranlarınıza getirdik. Onunla ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. E, bu vesileyle Baykar'ı gezmiş oldum. Gerçekten çok ciddi anlamda e, gurur duydum orada yapılanlardan. E, şahane bir yer, e, bir e, Türk vatandaşı olarak göğsüm kabardı. E, solunum e, cihazlarımızın bu şekilde üretilebiliyor olması da e, çok önemli bir şey. E, bize e, korona ile mücadelede çok ciddi anlamda güven veren bir şey ve zaten gördüğünüz Selçuk Bayraktar da anlattı. Ciddi bir talep var yurt dışından solunum cihazlarına.